Seni çok seviyorum. Görüşürüz de.
Ben de.
Tamam, tschüss.
Görüşürüz de.
Ja, tschüss. <laughs> Bye bye. Voila.
Camı açabilir misiniz acaba, arka camı? Ay ne kadar tatlı ya. Gel buraya. En arkaya otur.
Neyse kanka, bana göre Carrefour'a gideceğim.
10 dakikaya 10 dakikaya kalkıyormuş.
En arkada yer. Bence üçümüz buraya. Aa.
Bence direkt en arkaya oturalım.
Tüm kızlar. Marmaris'e yolculuğumuz başlıyor.
Ben sabah senin için video çekiyorum.
Orada biz Carrefour'a gidip geliyoruz, okey?
Ben de gelmek istiyorum.
Kal orada.
Bakalım efendim neler alınmış.
Vazgeçilmezim sakız.
Bende de sakız var. Ciklet. Köylerde. İyi günler. Kızlar bu sıcak ne? Çok sıcak. Çabuk içeri girin. E nereden yapacağız?
Kaç kişi?
3.
Evet. Üç kişi.
Bir daha düşünün.
40.
Yok.
Aşağı.
32.
Aşağı tabii ki.
24.
38.
Yok.
37.
Evet, 37.
26. Ne?
Değil mi?
Bana da ver.
Tamam.
Kutular ne kadar?
Aynen seç.
Ondan da 15.
Tamam, güzel güzel bence.
Bence de. Herkes gider.
Hayır, sen de sonra ben senin sesin çünkü çok çirkin olduğu için ben konservatuvar bitirmiş bir şarkıcı olarak.
Herkes gider mi?
Herkes gider mi?
Çok.
Seni ferahlatayım mı?
Ha.
Al. Toka var, al.
Oo. Çok güzel gözük. Bakmıyorlar. Neyse sonra açarım. Çekemiyorum ki ya. Otogara vardım.
Banyo almış bak.
Tabii tabii.
Kuzey. Teyze.
Üçünüz de gelin, üçünüz de.
Aşkım.
Teyze.
Tatlım, hoş geldin.
Ay teyze kokunu özlemişim ya.
Ay ölürüm siz.
Evet abla. Beni niye unuttun ya?
Sen git ya.
Ya.
Ne vuruyorsun?
Ya gel ya.
Ay yerim.
Vanessa yine boyatmışsın.
Ne?
Yine uzamışsın.
Evet.
Beni geçtin mi?
Ay.
Beni geçmiş mi ablan? Aa, vallahi bak.
<laughs>
Bir milim baksana boya Dilek.
Ama ben tek
Orada niye sarılıyorsun hep?
Ha?
Bana sarılmıyorsun hiç.
Yo, sarıldım görmedim.
İstemiyorum, sarılma böyle.
Kuzey sen çok Kuzey
Ya. Ya.
Kızlar.
Oh, gel gel yanıma.
Yanına mı geleyim?
Evet gel.
Niye benden Robux istemeyecek misin?
Yo.
Hani büyük nerede?
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Ha. Dilek. Hadi yardım et ya.
Hiç isteme, tamam mı?
Belim ağrıyor benim.
Tamam istemeyeceğim.
Öyle yapmayacağız
Gerçekten mi?
Gerçekten yeterince kadar harcadım.
teyzeciğim.
Ne kadar harcadın? Sen bizim için mi saçını kestirmedin?
Evet.
Gerçekten mi?
Belim ağrıyor yoksa ben
Bitti mi? Var mı daha?
Baş yeni hamam.
Ay.
Anne. Torunların geldi anne.
Ay.
Anneanne.
Hoş geldin.
Anneanne.
İyi yani anne çok hasta kızım. Market.
Vay.
Gri vardı, onu attım, yeşil aldım bak.
11, 12,
Bak bu.
13, hadi Kuzey,
Dur bak.
14,
14,
İsterseniz bunu bir arayalım.
15,
15, hadi
Sadece tırnak mı yok?
16, 19, 20,
16, 19,
50'ye kadar. Kuzey biraz daha yukarı çık.
30'a kadar 21,
21, 22,
Olmazsa buradan.
22, 30, 10 saniye ara.
30.
1, tamam 30 saniye ara.
Yok dur dur. Evet. Hayır hayır. Ben yok, birazcık başka bir spor yap.
Valla buraları gitmiş ha, buraları gitmiş. Gel hadi çabuk. Şuralarına kas gelmiş bak şuralarına. Gel hadi hadi.
Kuzey ama bir günde olmuyor. Bir sabah kalktığında görüyorsun.
Kuzey şu an hızlı hemen yapmamız gerekiyor ki kaslar çalışsın. Hadi hemen.
Ha, bak dur.
Evet.
Ben bir tane ben şimdi
Kuzey'in saçını boyadım. Yani açıyorum şu an. Böyle peçeteye koydum. Yapacak bir şey yok yani kardeşler. Böyle tut Kuzey'cim. Folyo falan bulmaya üşendim. Ben saçımı boyuyorum. Açacağız ilk önce. Ondan sonra da şey yapacağız.
Açalım mı?
Mor.
Evet.
Gidiyor. Böyle boyadık kardeşler. Anca böyle oldu. Bakayım. Biraz daha mı bekleseydik ya? Neyse bir şey olmaz.
Ay kelimeyi gerçek olamaz.
Ben gong istiyorum. Bakayım.
Ben gong seviyorum. Ama bak gongun daha büyüğü var.
Öpeyim.
Evet.
Buradan mı?
Oradan düştü.
Ay o teyze biz kuruyoruz şu an.
Teşekkür ederim anneciğim.
Ben de dondurma keyfi yapıyorum.
Çamaşırları yıkayayım asayım. Ne? Anne. Nerede ki?
Kıskançsın kızım, kıskançsın.
Ben de yapayım.
Hadi kızlar geçin, Kuzey yapacak.
Ben
Sınıfta birincisin.
Yap Kuzey. Ne?
Anne dekore edeceksin, güzel olacak.
Kuzey, kardeşlerine demek istersin?
hangi kardeşime?
Benim kardeşler, senin kardeşlere.
Hangi kardeşine?
Kardeşlere, kardeşlere.
Ha, kardeşlere.
Evet.
Kardeşler, biz çarşıdayız. Şimdi birazcık gezeceğiz. Siz de evliyseniz evde. Ama gidemiyoruz.
Hadi fiyat tahmin edelim. Kuzey sence bu kaç TL?
Üst kata çıkabilir miyim?
Bir 20 vardır.
20 TL mi?
Evet.
Bence bir 130 vardır.
Bence 150 vardır.
Hı? 200.
200 lira. Bir sıfır eksik. Şöyle.
Yeah.
Bana bak. Harikasın.
50 TL versene.
Ne yapsın 50 TL?
Su alacağım.
50 TL kim bulmuş ben? Kim kaybetmiş ben bulayım?
Su alacağım.
50 TL'lisi olan.
50 TL mi olur?
Ben çok yaparsın. Desko bunlar nasıl benim?
Sonra alırız.
İşte.
İster misin? Ketçap mı mayonez mi?
İşte böyle havalı olunur Kuzey. Yap. Sırtını daya. Ay yapma yapma sen. Ayağın oldu. Çabuk buradan kayalım. Anlat.
11 yaşına gelince direkt mesleğime başlayacağım.
Ne mesleği?
Futbol.
Futbol. 11 yaşında. Ay.
Çok para kazanırsam ama belki.
Kuzey bak sana ne göstereceğim, gel.
Ne?
Yukarı bak şuraya.
Ay iğrenç.
Bu ne?
Şuraya bak.
Kalem alayım sana yazarsın.
Stray Kids'e.
Değişik şeyler.
Gel bak.
Aa! Stray Kids. Çok iyi. 110'dan başlıyor, 190'dan bitiyor.
Bu ne aldım?
Kendin alsaydın.
Ha benim param yoktu.
Kendin alsaydın.
Benim param yoktu, bunu annem aldı.
Hı, bak.
Önemsiz.
Sorun neydi?
Bir tane bir yaklaşımdan çok rastgele enerji patlamalarına daha yakın. Evet.
Ne diyor ya bu?
Evet, evet.
Nasıl?
Ama anlaşılmıyor.
Gülüyor, anlamıyorum ki.
Yanlış yazmışlar.
Geliştirmek ve buna bağlı kalabilmek.
İnisiyatif ne demek?
Anlamadım.
İnisiyatif tercih.
Yani endişelenmeye başlıyorsun. <laughs>
Bir daha sor anlamadıysan.
Kızım hep gülüyor. Ben gülmesinden bir şey anlamıyorum. Gülmesine takılıyorum. Orada kalıyorum.
Anneciğim, bir ebeveyn olarak çocuğunuzun zekiden çok nazik olarak büyümesini tercih edersiniz.
Yok. Hiç nazik büyümesini istemem.
Ben ona evet dedim.
Zeki olsun daha mı iyi?
Ben nazik büyümesini istedim.
Yok, ben öyle nazik.
Zeki olsun istedim.
Zeki mi nazik mi anne? Sen de.
Zeki olsun isterim. Ne yapayım ben nazik? Hadi.
Sonra seni Allah'ına söyleyeceğim. <laughs> Gelen pişmanlık.
Hadi hadi tamam. Ne?
Bir iş.
Ay domuzlar gelmesin.
Diyorsunuz.
Evet, doğaçlama yapmayı tercih ediyorum.
O ne ya?
Kızım ne oluyor?
Nispeten ki anne.
Ben içeri geçeyim, ben korktum.
Biz buradayız.
Ya bir şey yok burada. ENFP çıktı.
O ne?
Görüyor musun? Eğlenceli çıktım, görüyor musun?
Kampanya.
Domates yok.
Verir mi domates?
Yok var ya.
Burada var bir tane.
Coşku düşüncelerin ne? İşte kardeşler hayat böyledir. Şimdi de şişliyoruz işte. Sen ne düşünüyorsun? YouTube videoma ne demek istersin?
Ortaya açsana gidip.
Ya böyle bu sofrayı çek, resim çeken hani kurban olsun.
Hah, buradan ayarlayın artık.
Böyle pis şeyleri yapma.
Şişler sıcak, dikkat edin bak.
Ellerine sağlık enişte.
Şişleri alın.
Buralardan tutmayın. Şaka yapmıyorum teyze. Buradan siyah bir şey geçti.
Akrep olabilir.
Allah belamı versin.
Yanına 5 şeker daha istedim.
Ne yapıyorum bakayım? Yerleşmeye mi geldin? Kızları geçelim yerlerime.
Yeğenlerim.
Karışması gayet.
Tırnaklarım çok kötü oldu. Yani güzel oldu da biraz.
Pratikin.
Aleyna birden ağlamaya başladı. Onun yanına gidiyoruz.
Şey yapmıştım böyle. Hayır ben böyle. Vallahi Aleyna ablam haklı yani.
Dedin mi?
Yani sen öyle bir şey yapamazsın ki. Hatta o senin büyüğün. En büyüğünüz o.
Hayır, benim en büyük.
Vanessa.
Ha. Aslında senin o büyüğün gene de.
Evet.
Çok güzel durmuyor mu?
Tuzlamışlar bir de baksana bak.
Bunu nasıl içmem gerekiyor?
İki.
Oraya oturabilir miyim?
Buraya mı oturacağız? Hazır mısın? Hayır.
Resmen böyle şey
Orada
Vermezler zaten.
bilmiyorum, baksana hepsi aynı gibi. Bu ne lan? Hadi tekleyelim. Hadi.
Dur. Bekle ya. Haksızlık yapma. Bugün sadece minibüs parası harcadım.
Bu bir midye alalım ayol.
Ne midyesi, benim vaktim bitiyor. Pardon. Pardon.
Aa git sen boş ver.
Bir daha. Hayır bir daha çıkamam ben. Hadi çabuk yürüyelim. Abi vallahi yapma şu an bak, vallahi sarhoş değiliz ama vallahi doğru düzgün çağrı veremiyorum. Ne olur. Ne olur.
Bir şey içmedik.
Su iç. Ne gidiyor? Geliyor geliyor, kalk kalk. Hadi.
Aa geliyor mu?
Vanessa ne olur aklım kalmasın bak. Dikkatli ol, tamam mı? Bu mu? Şey içelim. Ay içmeler bu, dur tamam. Şuna bineceğim. Ne olur dikkatli git bak, şeylere söyle en azından. Onlar şey yapsın. Hadi yürü. Telefonu ara ya da konuşarak gidelim.
Sen
Tamam mı? Tamam mı? Hadi yürü yürü.
ya hemen şurada hadi.
Yürü, arayacağım, aç.
Annemler bekliyor. Yok yok vallahi annem bekliyor.
Allah belanı versin.
Efendim?
Mis gibi de.
Ne olmuşum?
Hı?
Ne olmuşum ben?
Sarhoş.
Sarhoş mu olmuşum? Olmadım ben hiçbir şey. Hadi git peşime. Yaban domuzları burada.
Oha!
Şurada. Aleyna yaban domuzlarım bastı. Valla.
Ben de gördüm. Kızları da gördüm.
Şuradalar.
Görmezsem şey.
Bir baktım şuradan bir şey geçiyor. Kızlar dikkat edin bakın. Birden geçiyordum köpek zannettim. Ayı gibi maşallah.
Ah! Geliyor geliyor geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Geliyor.
Yok insan o.
Geliyor.
İnsan değil o.
İnsan değil mi? Yemek yiyor oradan atıyor.
Şaka yapıyorsun.
Bilmiyorum, gel buradan.
O insan değil Vanessa, o başka bir şey.
Ben tanıyorum yani. Ben uyurken bile sesini duydum.
Ah şurada. Geçiyor şuradan. Ne oldu?
Estağfurullah, geçmiş olsun.
Sağ ol.
Tost yer misin?
Yemem.
Ha? Yemeyecek misin? Tamam.
Tek başıma. Yani şu anda tek başımayım da dışarı çıktım. Abi biz de Galatasaraylıyız.
Evet.
Evet.
Gel bakacağım.
Evet kardeşler, fuistimizi aldık, midyelerimizi aldık. Bir de burada manzaram var. Burada arkadaşım var. Ondan sonra burada öyle insanlar var. Ne yapıyorsun be? Yani saat 11. Şu an şu sokaklarda yürüyeceğim. Şu sokaklardaydım. Şimdi bu sokaklara gideceğim. Çok korkunç. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Ay yıldızlar çok güzel. Keşke görebilseniz.
Vanessa.
Kuzey bunlar ne?
Ne yapıyorsun sen?
Ne izliyorsun sen?